Öncelikle açıklamak istediğim şey Eyyam-ı Fatimiye deniliyor. Neden Fatime günleri? Bunun sebebi Hazreti Fatıma Zahra Salamullahi Aleyha'nın şehit olduğu günlere ait rivayetlerin farklı olması. Bir rivayet var ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şehadetinden yetmiş beş gün sonra, bir rivayette var ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şehadetinden doksan beş gün sonra. Bu aradaki yirmi günlük farklılıktan dolayı bu günlere Eyyam-ı Fatimiye yani Fatime günleri deniliyor. Kesin net bir bilgi yok. Acaba yetmiş beş gün sonra mı şehit oldu, doksan beş gün sonra mı şehit olduğuna dair. O yüzden Eyyam-ı Fatimiye deniliyor. Tabi muhalif olanlar, bunu kabullenemeyenler, şehit olduğunu kabul etmeyenler, aleykümselam ve rahmetullah. İşte Hanım Fatıma Zahra salamullahi aleyha'nın hastalıktan veya herhangi bir sebepten öldüğünü söylüyorlar. Ama bizim masum imamlarımızdan hadislerimiz var ki buyuruyorlar ki Sıddıkatul şehide, yani şehit olduğuna dair bilgilerimiz var. Bunu Ehli sünnet camiası da beyan ediyor nasıl şehit olduğunu ve Şia camiası da beyan ediyor nasıl şehit olduğunu. İmam Hasan Askeri Aleyhisselam Hanım Fatıma Zahra Salamu Aleyha hakkında şöyle buyuruyor. Buyuruyor ki Nahnu hüccetullahu alel halq ve ummuna Fatıma hüccetun aleyna. Buyuruyor ki bizler Allah'ın yarattıkları üzerinde hüccetleriz. Yani imamlarız biz Allah'ın yarattıkları hüccetler üzerinde. Allah'ın yarattıkları üzerinde hüccetiz. Ve annemiz Fatıma salamu aleyha da biz imamlara hüccettir. Hanım Fatıma Zahra salamu aleyha'nın makamını, onun o Allah katındaki mevkisini bizlerin yüzde yüz anlaması mümkün değil. Ne anlayabiliriz, ne anlatabiliriz. Fakat ve fakat dilimizin döndüğü, imamların beyan ettiği kadarını anlar ve sizlere beyan ederiz. Hiçbirimiz onun tam böyle makamını anlatmaya kesinlikle ve kesinlikle layık değiliz.
Ama anlayan insana, imamın bu sözü bilene çok büyük bir anlam taşır. Onlar Allah'ın hüccetleri ki kullarına, ama Hanım Fatıma Zahra onlara da hüccet. O imamlara hüccet. Ve diğer bir hadiste bir grup insan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Fatıma Zahra salamullahi aleyhanın elini öptüğünü duymuştu. Bununla ilgili Ayşe'nin yanına geldiler ve ona sordular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten Fatıma'nın elini öpüyor mu? Ayşe, size ondan da daha ileri bir şey söyleyeceğim diye buyurdu. Buyurdu ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma Zehra'nın önünde aynı rüküye gidercesine o seviyede eğilip elini öpüyor ve buyuruyor ki fedaha ebuha, baban sana feda olsun ya Fatıma Zehra. Alemlerin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzü hürmetine yaratılması, bütün her şey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzü hürmetine yaratıldı ve o peygamber kalkıyor o kızı Fatıma Zehra'ya diyor ki baban sana feda olsun ya Fatıma Zehra. Ama bunun mukabilinde o Fatıma Zehra salamullahi aleyhaya neler yapıyorlar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanım Fatıma Zehra aleyhisselam hakkında buyurduğu bir diğer şey ise bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma Zehra'nın önünde aynı rüküye gidercesine o seviyede eğilip elini öpüyor ve buyuruyor ki fedaha ebuha, baban sana feda olsun ya Fatıma Zehra. Alemlerin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzü hürmetine yaratılması, bütün her şey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzü hürmetine yaratıldı ve o peygamber kalkıyor o kızı Fatıma Zehra'ya diyor ki baban sana feda olsun ya Fatıma Zehra. Ama bunun mukabilinde o Fatıma Zehra salamullahi aleyhaya neler yapıyorlar?
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanım Fatıma Zehra aleyhisselam hakkında buyurduğu bir diğer şey ise bu. Buyuruyor ki bütün güzellikler, bütün iyilikler bir cisim olsa, bir şekil olsaydı diyor, lekânet Fatımete. Fatime'den başkası olmazdı. Belki o güzellikler, şeyler Fatime'den de aşağı olurdu. Fatıma Zehra salamullahi aleyha Allah'ın rızasını kazanmış ve hayatını Allah'ın rızasını kazanma yolunda feda etmiş bir şahsiyet. Bir gün şahsın biri İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam hakkında İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'a şu soruyu yöneltti. Buyurdu ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi kırk ikinci ayette şöyle buyuruyor. Melekler o zaman şöyle demişti. Meryem, şüphesiz ki Allah seni seçti, tertemiz yaptı ve seni dünyadaki bütün kadınlara üstün kıldı. Bizler biliyoruz ki Hanım Fatıma Zahra salamullahi aleyha alemlerin bütün kadınlarından üstündür. Ve bu ayetin mukabelinde İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'a sordu ki nasıl olur da Hanım Fatıma Zahra salamullahi aleyha bütün kadınlardan üstündür? Bu ayette buyuruyor ki Hazreti Meryem Aleyhisselam kadınların hepsinden üstündür diye. İmam Cevap, İmam Sadık Aleyhisselam cevap buyuruyor, buyuruyor ki Hazreti Meryem salamullahi aleyha zamanındaki kadınların hepsinden üstündü. Ama nenem Fatıma Zahra salamullahi aleyha ta ez evvel alemlerin yaratılmadan önce, alemlerin en başından ta ki alemlerin bitişine kadar, sonuna kadar bütün kadınların hepsinden üstündür. Dediğimiz gibi Hazreti Fatıma Zahra salamullahi aleyha ömrünü Allah'ın rızasını kazanmak ve bu yolda harcadı. Bazı insanlar ömrünü fakat ve fakat dünya yolunda harcarlar. Dünyayı kazanmak, makam mevki kazanmak, para kazanmak, bir şeyleri elde etmek için yaşarlar ve hedefleri sadece ve sadece budur. Bunun için de ne helal gözetirler ne haram gözetirler. Bunun kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar.
Bazı insanlarda vardır ki diğer insanların rızayetini kazanmaya çalışırlar. Onu razı edeyim, bunu razı edeyim, onu kazanayım, onun sevgisini kazanayım, bunun sevgisini kazanayım. Hayatı bu şekilde geçer. İnsan hayatı seçmek ve karar vermekle doludur. İnsan ömrünü bu şekilde yaşar. İnsanın ne kadar ömür yaşadığı değil, nasıl ömür yaşadığı önemli. Bir diğer şey de var ki insanların yaşaması ve istekleri, o da Allah'ın rızasını kazanmak için yaşamak. Ve alemlerde en üstün olan amel ise budur: Allah'ın rızasını kazanmak. Hanım Fatıma Zahra salamu aleyha da bu yoldaydı. O hanımı öldürmek veya kendi amellerine ulaşmak için Hazreti Ali Aleyhisselam'ın kapısına dayandılar. Bu dayananlar kim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölüm döşeğindeyken orada kağıt kalem istedi ki size bir emanet bırakayım ki hayatta yolunuzdan şaşmayın diye. Orada şahsın biri kalktı dedi ki hasbuna kitabullah, Allah'ın kitabı bize yeter. O Allah'ın kitabı bize yeter diyen şahıs Kur'an'dan bir haber yaşayan şahıstı. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben bu yirmi üç yıllık zahmetime karşılık sizden ve fakat ve fakat yakınlarıma olan sevgi istiyorum. Eğer ki size sadece Allah'ın Kur'an'ı, Allah'ın kitabı yeterli olsaydı, gelip de peygamberin ehli beytine, peygamberin kızına zulmetmezdiniz. Ona sevgi beslerdiniz. Demek ki size Allah'ın kitabı yetmiyor. Allah'ın kitabı size yetseydi, Allah'ın kitabından haberdar olsaydınız, Etiullah ve etiur Resul, Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin, peygambere itaat ederdiniz. Yine o Allah'ın, o nübüvvet evinin, o ehli beytin kapısını basıp zulmetmezdiniz. Demek ki size Allah'ın kitabı da yetmiyor. Çünkü sizin Allah'ın kitabından haberiniz yok.
Ve o kapıya gelip bastıklarında Hazreti Fatıma Zahra salamu aleyha kocası olan Emir el Mümin aleyhisselamdan difa etmiyor. Hücceti imamı olan Emir el Mümin aleyhisselamdan difa ediyor. Biliyor ki o Allah'ın hücceti, o Allah'ın dininin koruyucusu, ondan difa ediyor. Ama bu tarafta diğerleri kendilerini halife tayin etmiş, kulların seçtiği, Allah'ın emirlerinden bir haber yaşayan kişiler gelip o kapıyı basıyor ve nenem Zehra'yı o kapıyla duvar arasında koyuyor. Hangi adalet, hangi sevgi, hangi merhamet, hangi din bunu yapar? Hangi din kadına zulmeder? Ve o kadın ki Fatıma Zehra salamu aleyha, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gözünün nuru, feda ettiği, canım feda olsun dediği kızına siz geldiniz bu zulmü yaptınız. Sadece kendisine mi? Hayır, o betninde, karnında olan bebeğini de katlettiler. Onu da şehit ettiler. Muhsin İbni Ali, İmam Ali Aleyhisselam'ın doğacak oğlunu da şehit ettiler. Bunlar öyle bir zalimler. Bunların hedefi sadece dünyayı kazanmak. İnşallah İmam-ı Zaman Aleyhisselam zuhur edecek. O Allah'ın hak ettiği o vakit, o zuhur gerçekleşecek. Allah sabır sahibidir. Bu zulümlerin de karşılığını görecekler. Allah'ın laneti bu zalimlerin üzerine olsun. Ve her kim ki bunların yolunda gidiyor, bunları tasdik ediyor, bunlara sevgi besliyor, bunların yolundan gidiyor, bu zalimlerin yolundan gidiyor, Allah onlara lanet etsin. Hiçbirinin hakkı yok ki benim nenem Fatıma Zahra salamu aleyhaya zulmetsinler. Kapısını yaksınlar, onu kapıyla duvar arasında bıraksınlar. Sizin ne hakkınız vardı bunu yapmaya?